Öncelikle davetimize icap eden arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kendilerine hoş geldin diyorum. Sizin de bildiğiniz gibi 2014 yerel seçimlerin inşallah startını verdik. Cumartesi günü de inşallah toplu bir aday tanıtım var. Sayın Profesör Doktor Beşir Atalay'ın katılımıyla bunu gerçekleştireceğiz. Balıkesir'de seçimler şu anda güzel. Biliyorsunuz 2009 yerel yönetimleri gereken biz seçim beyannamemizde 3 tane madde söylemiştik. Balıkesir'de ikamet edeceğim. İşçi ve memur maaş almadan kesinlikle maaş almayacağım diye namus sözünü vermiştim. İnşallah bunlara riayet ettik, bunları tuttuk. Balıkesir'de ikamet edeceğim söyledim. Balıkesir'de ikamet ettik. Onların suyu akmıyorsa benim de suyum akmayacak. O şehirde tutacağım. Böylece onlarla daha iç içe olacağımı söylemiştim. Bunları hayata geçirdik. İnşallah 2014 seçimlerinde de biliyorsunuz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda vermiş olduğumuz bir projemiz var bizim. Altyapı projemiz. Bu 2009 seçimlerine 2014'e kadar yetişmedi. Allah nasip ederse 2004 bütçe kavramında inşallah hayata geçecek. Yani bu şöyle söyleyeyim, Balıkesir'in tamamı altyapısı 20 bin nüfusa dayalı bir altyapı ve su irsaliye hattı ve depomuzu da büyüteceğiz. Allah nasip ederse. Köylü pazarımızda inşallah projesi bitti. Allah nasip ederse yine onu da 2014'ten sonra artık hangi arkadaşımız kazanırsa projelerimiz şu anda onlar hazır. Yani onlar projeler bitti yani. Onlar hayata geçeceğiz. İnşallah diğer borçlarımızı da toparladık. Biliyorsunuz biz bayağı yüklü bir şekilde belediyeyi borça devralmıştık. İşçi ve memur maaşlarının ödemeyen maaşları vardı. İçeride 17'şer maaş.
Borç var mı personel borcunuz?
Personel borcum yok. Personel borcumu bitirdim. Ayrıca de 6111 torba yasasından giden Milli Eğitim Bakanlığı'na ve Emniyet Müdürlüğü'ne giden işçilerimiz var. 6111 torba yasasından 11 kişi gitti. Onların da 500 milyar gibi paralarını tamamını ikramiyelerine kadar hepsini ödedim. Şu anda bir personel borcum yok. Yani
Seçim çalışmalarımız nasıl geçiyor başkanım? Biraz da biraz değişti.
vallahi seçim ve 2009'da da biliyorsunuz beraber çalıştık. O zaman biraz daha işimiz zor gibi gözüküyordu. Şu anda çok relax bir seçim yaşıyoruz. Yani böyle karşıda da bizde de hiç öyle bir heyecan yok. Türkiye genelde seçim şu anda çok relax bir havada geçiyor. Seçim havası yok gibi sanki. Bir sıkıntı yok yani seçimde şu anda.
Peki gittiğiniz ev toplantılarında, kahve toplantılarında, caddede, sokakta nasıl karşılıyor vatandaş sizi? Hizmetlerinizden dolayı neler söylüyorlar?
Ya elbette şimdi şöyle bir şey var. Balıkesir biliyorsunuz 2500 nüfus var. Çok ufak bir ilçe. Bütçesi de kısıtlı bir ilçe yani mali bütçesi kısıtlı. İller Bankası'ndan gelen para, ben belediye başkanı oldum olalı.
Daha hiç bana 40 bin lira para gelmedi. Personel maaşım hep ya 50 bin lira olmuştur ya 60 bin lira olmuştur. Yani biriken borçlarla şeylere beraber, biriken arkadan gelen maaşlara beraber. Ama gerçekten biz hani 2009 seçim beyannamesinde şunu söylemiştim. İşçi ve memur maaş almadan maaş almayacağım ve namus sözü vermiştim. Gerçekten çizgimizi bozmadık yani. Hani Peygamberimiz bir hadis-i şerifi var. İnnemâ amel binniyat, ameller niyetlere göredir. Gerçekten biz niyetimizi bozmadık. Cenab-ı Allah insanların kalbe günlük 70 defa nazar ediyor. Kulum ne yapıyor, ne yapacak? Çizgisi nedir? Biz o çizgimizi bozmadık. Allah da başka kapılar açtı bize. Şu anda işçi ve memur maaş, hiçbir personel maaş borcum yok. Benim dönemimde olmayan başka personel giden personel de borcum yok. O yüzden de kabul görüyorsun yani. Dolayısıyla ben okyanusları vaat etmedim yani. 3 tane seçim beyannamem var. Bunları bunları yapacağım diye. Allah nasip ederse önümüzdeki dönemlerde gerçekten çok ciddi projelerimiz var. Yani şu anda İller Bankası ile beraber bütçe denkleşmesinde aldığımız kepçe ve şey var. Kepçe kamyon var. Onları da şu an bitmek üzere. Hiçbir yerden biz yardım alamasak bile biz şu anda kepçe, kamyon, vidanjör, itfaiye alacak duruma geldik şu anda. 2014'te alacak duruma geldik. Belediye o düzlüğe getirdik şu anda.
Belediye rahat şu an.
Tabii canım, şu an 2014'te belediye çok rahat.
Peki ne gibi hizmetlerimiz geliyor bundan sonra? Var mı projemiz?
İşte
Kısa da olsa evet.
başta söylediğim gibi çok önemli. Balışehir'in gerçekten bir altyapıya ihtiyacı var. 20 bin nüfusa dayalı bir altyapı projemiz var. Yani o şu anda o proje
Organize sanayi.
o proje şu anda şöyle bir şey. SUKAP denilen İller Bankası adı altında 175'i tamamı hibe. Daha önceden de biliyorsunuz işte bir Beşir Bey'le beraber bu parti değiştikten sonra Beşir Azar, Oğuz Bey'le beraber biz ufak da olsa bir küçük sanayi hamlesi girişiminde bulunduk. Ama ne hikmetse biz bu hazineden yer bulamadık bir türlü. Bir 5.000 dönüm gibi, 10.000 dönüm gibi yer bulamadık. Dolayısıyla o yeterli olmuyor. İnşallah onunla ilgili de bir çalışmalarımız var. Köylü pazarıyla ilgili çalışmamızı söyledik. Mal pazarı çalışmamız var. Araç hizmetlerimizi onlar yani hiçbir yerden yardım alamasak bile onları inşallah hayata geçireceğiz. Yani itfaiye, vidanjör ve kepçe kredi kesinlikle alacağız yani. Yani Balışehir'e bunlar elzem yani.
Bu da hizmetler bekliyor.
Tabii elbette tabii. Yani bunlar yani 2014'ten sonra gerçekten hayata geçecek projeler yani. Şu anda hazır yani. Yani İller Bankası'ndan şu an SUKAP projemiz yani şeyden çıktı yani. Tasarımdan çıktı.
Bu dönemde bir iddia haddiniz var mı Sayın Başkanım? Ben şu kadar oy alacağım diye bir iddianız var mı?
<laughs>
Yani bu espri olarak soruyorum ama
Vallahi
her adayın bir gönlünde bir oyu vardır.
şimdi şöyle bir şey. Biz biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi'nden ben belediye seçimlerine girdim. Dolayısıyla 2010'da hayatın gerçekleri, işte siyasetin gerçekleri ortaya çıktı. Yapmamız gereken şeyler vardı. Sonuçta Adalet ve Kalkınma Partisi'ne biz geçiş yaptık yani.
Ondan sonra biliyorsunuz o dönem bizde Milliyetçi Hareket Partisi'nden biz 660 gibi bir oy almıştık. Dolayısıyla ben kendi bünyemden fazla bir oy, benden giden fazla bir insan yok şu anda potansiyel olarak.
Gelen.
Gelen fazla bir gelen var şu anda. Çok iddialı konuşmak istemiyorum ama yani %65, %70 gibi bir oyun var şu anda.
Bekle.
Daha da bunun üstüne inşallah koruz yani. Yani durumunu gösteriyor yani.
Evet. Var mı ekleyeceğiz efendim bir şey?
Ben 2014 seçimlerin diğer arkadaşlarımıza, diğer Milliyetçi Hareket Partisi'nden giren arkadaşlarımıza, o da bizim kardeşimiz, o da bizim babamızın dostu yani. Yani beraber yaşadık, beraber büyüdük yani. Hasbelkader o da aday oldu, ben de aday oldum. Allah kime hayırlısı ona nasip etsin diyorum.
Evet.
Yani Allah doğruya yardım etsin diyorum. Allah bizleri utandırmasın çıktığımız yolda. İnşallah güzel hizmetler etmek Allah bizlere nasip etsin. Yani söyleyeceklerim bundan itibaren yani güzel bir seçim olmasını diliyorum. Kavgasız, gürültüsüz, kardeşçe. Çünkü hepimiz kardeşiz. Peygamberimizin söylediği gibi Müslüman Müslümanın kardeşidir. Böylece hepiniz kardeşsiniz diyor. Biz kardeşiz yani. Seçim biter, yarın kol kola gezeriz.
Aynen.
Ben herkese başarılar diliyorum yani.
Peki.
Daha iyi yapın. Halkın içindeler.
Vallahi Sayın Başkanıma ne diyeyim, başarılar dilerim. Allah'ın izniyle bu seçimi kazanacağız.
İddialıyız yani.
İddialıyız.
Ecik de iddia olması lazım.
İddia tabii, iddia olması lazım. Her şeyde iddia var yani.
Güzel, güzel. Başkanımız güzel.
Başkanımız güzel de çalışkan, yakışıklı gereken yapacak.
Çalışkan. Ya, gerekeni de yapacağız. Evvel Allah'ın izniyle bunu da alacağız. Bu seçimi de alacağız.
Bu seçimde neler bekliyor peki sizi? Neler bekliyor?
Başkanımdan çok şeyler bekliyoruz tabii. Verdiği projelerde, verdiği şeyde gereken desteği de biz başkanımıza vereceğiz. Öyle şey diyeceğiz.
Kadrosu nasıl temizse biz bu aziz milletten bu temiz kadrona bu seçime çıktık. Hem de ben dobra dobra söylüyorum. Allah'ın izniyle bu aziz milletin sayesinde bu seçimi alacağız. Her kapıyı açacağız, alacağız. Yani hiç alternatifi yok. Olay bu.
Siz iddialı diyorsunuz.
Biz iddialı, ben iddialı söylüyorum.
İddialıyız. Gerekeni yapacağız diyorsunuz.
İddialı işte bu kadroya da güveniyoruz, aziz millete de güveniyoruz. Bu seçime de her şey güzel.
Güzel.
İnşallah Türkiye'mizde, Kırıkkale'mizde güzel. İnşallah hep beraber başarılı. Hepsine saygılar sunuyorum.
Başkanım da dediği gibi durmak yok, yola devam. İnşallah başkanımızla beraber de durmayacağız, yola devam edeceğiz.
Güzel günler geçiyor değil mi? Yani bakıyorum, izliyorum, sizi takip ediyorum.
Evet.
Çalışmanız iyi geçiyor.
Allah razı olsun. İnşallah iyi geçecek bundan sonra daha. Daha iyi de olur inşallah.
Durmak yok.
Yola devam.
Evet. Efendim siz ne diyorsunuz?
Ne diyeyim, başkanıma başarılar diliyorum. Bu seçim biraz rahat çalacağız herhalde.
Alacağız.
Diyoruz hep beraber sonucu göreceğiz.
Mikrofonu uzattım konuşsun abi. Böyle bir konuş.
Herkese hayırlı olsun. İnşallah alacağız. Uğraşıyoruz. Çalışmanız o yönde. Başarılı oluruz inşallah.
Ne bekliyorsunuz peki başkanlar? Bir şeyler bekliyor musunuz?
Bekliyoruz. O zaman zaten başkan kendisi biliyor. En büyük sorunumuz altyapı. Ondan sonra sıralamaya gelecek inşallah diyorum.
Bunları yapacağız diyorsun.
Evet.
Başarılar diliyorum. Başbakanımızın dediği gibi durmak yok, yola devam. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah seçimi şu şekilde kazanmış durumdayız. Başbakanımızın dediği gibi durmak yok, yola devam. Kazandık deyip de yatmak yok. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet.
İnşallah. Başkanımız da inşallah kazanır. Bunu diyeceğim işte. Vaatlerini bekliyoruz işte inşallah hayırlısıyla.
İnşallah yerine gelecek diyorsun.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Başkanımızla beraber yola çıktık. Allah izin verirse başkanımızla beraber bu yoldan galibiyette çıkacağız.
Evet. Bu seçim alacağız diyorsun.
Bu seçimi alacağız Allah izin verirse.
Allah
Balışehir halkına bir hizmet olarak geri dönecek.
geri dönecek diyorsun.
Evet.
Tamam, sağ ol.
Özellikleri çok.
Evet.
Oy versin vermesin. Vatandaş içeri girdi makamından 3 metre ileri gider gelen vatandaşı karşılar. Vatandaşa kendini kabul ettirmiş. Elinden geldiği kadar işçinin memuru maaşı yok. Alacağı yok. Çok yüklü bir borcuyla aldı. Anca bu seviyeye getirdi.
Ben bir zamanlar hatırlıyorum belediye sattık da.
Yani onu atıldı.
Onu mu?
Belediye sattık diye yazdık da.
Evet.
Ben belediye emeklisiyim bak.
Şimdi
Şimdi bir kuruş borcu yok. Ben belediyenin motorunu dizayndan aldım. Emekli oldum. Belediyenin emekleriyim. İlk altyapısını ben yaptım belediyenin 72'den beri. Bunun gibi dürüst reis görmedim. Dürüst. Sevgi, saygı bunda. Vatandaşa kendini kabul ettirmiş. Vatandaşa sevdirmiş. Vatandaştan üstün. Suyu akıyor. Kanalizasyonu çalışıyor. Ekmeği de çıkıyor. Para olursa iş yapacak. Para olmazsa ne olacak yani? İller Bankası'ndan gelen para belli, giden masraf belli. Ancak bu devre böyle geçer. Bundan sonra hayırlısıyla elimizden gelen altyapısı yapılacak. Su şey değişecek, depo değişecek. İshalihatları komple değişecek, altyapı yapılacak, elden geçecek. Bir kepçemiz var, bir kamyonumuz var. 75 model bir, 68 model bir Ford motorumuz var. Ondan geliyor, geliyor, gidiyor.
evet.
Bir gün yatıyor, üç gün çalışıyor.
Ne diyoruz başkanıma? Başarılar diliyoruz mu?
Başarılar diliyor.
Evet.
Çok sevgili, kıymetli bir başkanım.
Evet. Bizi izleyin, daha çok güzel şeyler olacak.
Daha çok güzel şeyler yapılacak.
Evet.
Daha çok güzel şeyler yapılacak.
Peki.
Yapmaya da mecbur yani bak. Yapmaya da mecbur.
Bizim başbakanımız var, bakanımız var, milletvekilimiz var.
Biz bunlara güveniyoruz. Önce Allah'a sonra buna da yapacağı başkanımız geçeli 2 sene oldu. Borçla harçla uğraş. Yani o borçlu arkadaşlara da kimseyi kötülemiyor. Muhalefete başarılar diliyor ama biz kendi bir ilçe başkanı olarak başbakanımıza da, bakanımıza, milletvekillerimize güveniyoruz. Balış'ın değişeceğine burada bu milletin huzurunda basın önünde söz vereyim, değişecek.
Biz de söz veriyoruz başkan diyor.
He, ben söz veriyorum.
Buyur.
Halkımızın ne istediği, ilçemizin ne sıkıntısı varsa neye mal olursa olsun yapılacak.
Balış için her şey yapacağız diyoruz.
Her şeyi yapacak Allah'ın izniyle.
Her şey yapılacak.
Peki. Biz de teşekkür ediyoruz.
Muhalefete de başarılar diliyorum.
Her şey yapılacak.
Bizim kadromuz temiz, biz ona güveniyoruz.
Aynen.
Benim meclis üyeliğim bu. AK Parti bir dönem meclis üyeliği yaptım CHP filanın yanında. Şimdi bunun yanında meclis üyesiyim. Ben belediyeden emekli oldum. Belediyenin bütün pürüzlerini bilirim. Her şeyini de bilirim. Altyapısını orada çalışan fen memuru benim kadar bilemez.
Yani biz halktan daha katılım bekliyoruz.
Kaç vanası var, kaç şey var.
Olacak.
Bunlar olacak. Olmadı mı gittiklerim. Olacak bu. Gittiklerim. Hız veririm. Desteğimi veririm, hız veririm. Yapılacak dedim.
Daha bize katılım olacağını ben kesin. Bayağı güçlü katılımlar olacak. Bu millet tercih için gelecek. Yani bunun başka şeyi yok.
Peki, teşekkür ediyoruz. Seyirciler, gördüğünüz gibi Sayın Başkanım güzel bir toplantı içerisinde ekibiyle beraber kendisine başarılar diliyoruz. Arkadaşlarımız da dediği gibi Sayın Başbakan da diyor ki durmak yola devam diyor. Biz de kendilerini takip ediyoruz. Ne gerekiyorsa yapacağız diyor. Balışehir'de bence çok güzel şeyler olacak. Sayın Başkan'a da biz başarılar diyoruz kendisine.